Infamous Second Son küçüklüğümden beri ilgimi çeken bir oyun olmuştur. Yaklaşık 10 sene kadar önce, bayağı zaman olmuş be, metni yazarken fark ettim. Ben bu oyunu Burak Oyunda sayesinde tanımıştım. Daha önce oynadığım, gördüğüm herhangi bir oyunda Türkçe seslendirme olmaması bu oyuna olan ilgimi bayağı arttırmıştı tabi. O tarihlerde PlayStation sahibi olmadığımdan bu oyunu sadece izlemekle kalmıştım. Gerçi olduğu zaman da oynamayı bayağı ertelemişim sanki. Şimdi gelin küçük yaşlarımdan beri oynamayı beklediğim oyunu nasıl bulmuşum bir de ona bakalım. Dikkat! Bu videoda spoiler bulunmaktadır. Ana karakterimiz Delsin küçük bir kasabada yaşayan bir grafiticidir. Abisi Reggie de polis şerifi. Bir gün Delsin grafiti yaparken tekrardan abisine yakalanır. İkili tartışırken yakın çevrede bir kaza olur. İkili kazayı araştırmaya giderler. Delsin süper güçlere sahip bir kondüit olan Hank'i yakalar ve güçlerini çalar. Bu sahneden sonra Delsin'in kondüitlerin güçlerini kopyalayabilen bir kondüit olduğunu anlarız. Ufak bir kovalamacının ardından DUP'nin lideri Augustine ile karşılaşırız. Bizi yakalayıp sorguya çeker. Dediklerimize inanmaz ve tüm kasabayı beton gücüyle sakatlar. Delsin ve Reggie Augustine'i durdurmak ve kasabasını kurtarmak için Seattle'a giderler. Delsin Seattle'da farklı kondüitler ile karşılaşır ve onların da güçlerini kopyalayarak kendisini güçlendirir. Neon gücü Fetch Walker'dan, video gücü ise Eugene'den gelir. Bu iki karakter de davasında Delsin'e katılmaya karar verir ve oyunun sonunda birlikte Augustine ile yüzleşirler. Delsin ile olan savaşını kaybeden Augustine oyunun sonunda yıllardır kurduğu her şeyi kaybeder ve Delsin onu kendi güçlerine hapseder. Devamında Delsin kasabasını kurtardığını, abisini onurlandığını görerek oyunu bitiririz. Oyunun hikayesini ben ortalama buldum. Olay örgüsü hem çok kısa sürüyor hem de oldu da bittiye getirilmiş. Olaylar çok hızlı bir şekilde çözüme kavuşuyor. Ne olduğunu anlamadan oyun pıt diye bitiyor. Hikaye boyunca bize çok güçlü diye lanse edilen oyunun baş kötü Augustine, Delsin'a çok çabuk kaybediyor. Bu da villain'ın oyunun başındaki ve ortasındaki o iyi havasını yok ediyor. Oyunun çoğunu kaplayan Delsin ve abisi Reggie oyunun hikayesiyle alakalı iyi şeylerden. Reggie zaman zaman bana ne kadar aptal mısın dedirtse de ikilinin arasındaki uyum güzel. Diğer karakterler de basit stereotipler olmaktan ileriye geçemiyorlar. Oyunda seçim yaptığımız kısımlar var. Bu seçimler hem oyun hikayesini hem de oynanışını değiştiriyor. Hikaye genel olarak aynı kalsa da seçim yaptığımız sahneler ve oyunun sonu yaptığımız seçimlere göre değişiyor. Ben oyunda hep iyi taraflardaki seçimlerle ilerledim. Oyunun sonundan da memnun kaldım. Ara sahnelerden bahsetmek gerekirse de mimiklerin cansız olmasına rağmen karakterlerin ne hissettikleri oyun boyunca bana geçmeyi başardı. Yan karakterlerin ve ana villain'ın geçmişleri de çizgi roman tarzı ara sahneleriyle akıllıca ve kısa şekilde özetlenmiş. Ana karakter Delsin'i ben beğendim. Kendisi eğlenceli, oyun boyunca kendisinden baymadığım bir karakter oldu. Motivasyonu da gayet güzel. Abisi Reggie ise zaman zaman iyi, zaman zaman kıl olduğum bir karakter oldu. Karakterin ölümü üzdü. Delsin ile uyumu da karakterin bir diğer artı yönü. Oyunun ana kötüsü Augustine oyunun finaline kadar korkutuculuğunu benim için korumayı başardı. Lakin karakter oyunun sonunda o kadar kolay bir şekilde yeniliyor ki bizden önce bunun nasıl başarılamadığına dair akıl tutulması yaşıyorsunuz. Karakterin motivasyonu ve geçmişi de güzel aktarılmış.
Oyunun yan karakterleri olan Fetch ve Eugene'den bahsedecek olursak iki karakterin de ekran süresi çok az. Keşke oyunun süresi biraz daha arttırılsaydı. Kendilerini daha çok görebilirmişiz. İki karakterin de geçmişi güzel aktarılıyor. Oyunda her ikisinde güzel motivasyonlar verilmiş. İki karakterin de iyi birer altyapısı var. Ama oyun çok kısa olduğu için bunlara vakit ayrılamamış. Bir diğer güç çaldığımız karakter olan Hank bence oyunun en sıkıcı karakteri. Kendisinin diğer karakterler kadar iyi bir arka plan hikayesi yok. Çok ilgi çekici bir karakter de değil. Oyun boyunca zaten kıl oluyorsunuz. İhanet mihanet de ediyor. Oyun boyunca kuruldukça kuruldum Hank'e. Oyunun en iyi olduğu kısım kesinlikle oynanış kısmı. Bu şekilde güç fantezisi olan oyunlar günümüzde gittikçe azalmakta. Keşke günümüzde bu tarz oyunlar daha çok piyasaya sürülse. Güçleri kullanmanın, etrafta gezmenin keyfi çok başka oluyor. Bir yerden bir yere gitmek oyunda çok kolay ve havalı olduğundan oyun bir şekilde sizi içinde tutmayı başarıyor. Sadece bir tuşa basıp o havalı hareketleri yapmak aşırı keyifli. Oyunda 4 ana gücümüz var. Oyunun başında aldığımız duman gücü, oyunun ikinci çeyreğinde aldığımız neon gücü, oyunun üçüncü çeyreğinde aldığımız video gücü ve oyunun sonunda dördüncü çeyreğinde Augustin ile yaptığımız savaşta aldığımız beton gücü. Duman gücünde R2 ile düz vuruş, R2'ye basılı tutarak yüklü bir vuruş gerçekleştiriyorsunuz. R1 ile duman bombası, L1 ile sersemletici bir duman dalgası oluşturuyorsunuz. Kare ile hafif saldırı, X ile de yerden belli bir süreliğine yükseldiğimiz bir hareket gerçekleştiriyoruz. Yuvarlak ile de ileriye doğru atılıyoruz. Yapımcılar duman gücünü diğer güçlere göre daha az mobil yapmışlar. Diğer güçler hızlı hızlı hareket ederken dumanla hareket etmek için haritanın bazı yerlerine yerleştirilen havalandırmaları kullanmanız gerekiyor. Neon gücünde R2 ile aynı duman gücünde olduğu gibi menzilli bir atış yapabiliyorsunuz. Duman gücünden farklı olarak L2 ile yakınlaştırdığınızda kafasında ve bacaklarında zayıf bölge çıkıyor. R1 tuşuna basılı tutarak da menzilli bir füze gönderebiliyorsunuz. L1 ile de düşmanları havaya kaldırıp sersemleştiren bir vuruş yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde kare ile de hafif saldırı yapabiliyorsunuz. X ile de süzülebiliyorsunuz. Yuvarlak tuşuyla da neon gücüyle etrafta gezinebiliyorsunuz. Video gücünde R2 ile hiç durmadan menzilli bir atış gerçekleştirebiliyorsunuz. R1 ile işaretlediğiniz alana 3 kılıç yolluyorsunuz ve hasar veriyorsunuz. L1 ile de görünmez oluyorsunuz. Bu da size düşmanlarınızı gizli bir şekilde halletmenizi sağlıyor. Kare ile neon gücüne benzer şekilde bir kılıç çıkarıyorsunuz. Ama bu kılıç neon kılıcından çok daha yavaş ve ağır bir kılıç. X tuşu da diğer güçlerin neredeyse aynısı. Yuvarlak tuşuyla ise karakter bir süre ileriye atılıyor. Neon gücündeki kadar keyifli olmasa da bu güç ile de etrafta gezmek gayet keyifli. Aynı duman gücünde olduğu gibi etrafa yerleştirilmiş antenlerden ileriye doğru süzülebiliyorsunuz. Beton gücünde aynı video gücünde olduğu gibi R2 tuşuyla hiç durmadan menzilli bir vuruş yapabiliyorsunuz. R1 tuşuyla dalga halinde giden bir beton saldırısı yapabiliyorsunuz. Beton gücünde yukarıya yükselmek zor olduğu için yapımcı ekip L1 tuşuna yukarıya yükselmenizi sağlayan bir güç eklemişler. Yuvarlak tuşuyla ise belli bir süreliğine hızlı şekilde hareket edebiliyorsunuz. Kare tuşuyla ise yere sert bir şekilde vurduğunuz bir hareket gerçekleştiriyorsunuz. Oyunda her gücü kullanmak keyifli olsa da bence en iyi güç açık ara neon. En kötüsü ise duman. Video gücünü kullanmakta bir hayli keyifli. Açıkçası görsel olarak açık ara en iyisi video gücü. Beton gücünü kullanmak güzel denebilir mi bilmiyorum. Beton gücünü oyunun sadece 15-20 dakikasında kullanabiliyoruz.
Yani hikaye içerisinde eğer oyunu bitirdikten sonra yan görevlere devam ederseniz tabii ki de kullanabiliyorsunuz. Keşke daha önceki saatlerde bu gücü elde etseydik. Çünkü final savaşı haricinde kullanamıyoruz bu gücü. Oyundaki yıkılabilir çevre oyunun bir diğer artısı. Bu görsel eklenti kullanması keyifli güçler ile birleşince harika oluyor. Oyunun bölüm dizaynı çok daha iyi yapılabilirdi. Oyun boyunca güçlere özel tasarlanmış bölümler bekledim. Fakat hiçbir zaman oyun istediğimi vermedi. Kullanması böyle keyifli güçleri iyi bir bölüm dizaynı ile birleştirseler çok daha keyifli bir zaman geçirirdim. Yetenek ağacı ise düz, sıradan bir yetenek ağacı. Oyundaki kötü ve iyi hikaye seçimlerine göre güçler de açabileceğiniz yeteneklere göre değişiyor. Oyundaki boss savaşları da birkaç tanesi dışında çok da iyi değil. Görsel açıdan hepsi çok güzel. Özellikle Eugene boss savaşı iyi bir görsel şölen. Oyunda beğendiğim iki boss oldu. Daha demin de bahsettiğim Eugene ve final boss'u olan Augustine. Oyundaki düşman çeşitliliği bir hayli kısıtlı. Genelde sürekli benzer tip düşmanlarla karşılaşıyoruz. Bu kadar kısa süren bir oyun olmasına rağmen düşman çeşitliliği çok az geldi. Yan görevlerin sayısı hayli yüksek olsa da kaliteden çok uzaklar. Her oyunda olan herhangi bir niteliği olmayan yan görevlerle dolu oyun. Oyunda bana eğlenceli gelen tek yan görev çeşidi grafiti yaptığımız görevler oldu. Yapımcılar bu görevleri diğerlerinden farklı hissettirmeyi başarmışlar. DualShock 4'ü aynı sprey boya gibi kullanmamız iyi bir tercih olmuş. Onun dışında yan görevleri karakterimi geliştirmek, oynanışını daha eğlenceli hale getirmek için yaptım. Aynı çok benzer bir oyun gibi. Oyunda zaman zaman FPS düşüşleri karşılaşsam da genel olarak optimizasyon iyi. Tabi diğer exclusive oyunlardan çok daha fazla şekilde bir FPS düşüşü yaşadım ben bu oyunda. Bir de oyun çok karanlık geldi bana, yani önümü göremediğim, gittiğim böyle yani parlaklığı sona çektiğim zamanlar bile oldu. Oyun gerçekten çok karanlık. Türkçe seslendirmeyi de iyi buldum. Oyunu daha keyifli hale getirmeyi başardığı kesin. 10 yıllık bir serüvenin ardından oyunu sonunda oynadım ve bitirdim. Peki onca yıllık bekleyişe değdi mi? Yani ben bu oyunu çok daha uzun bir oyun bekliyordum. Beklentilerimi karşıladı diyemem ama gerçekten oynarken keyif aldığım, eğlendiğim bir oyun oldu. Umarım Sucker Punch, Ghost of Tsushima'nın devam oyunundan sonra Infamous serisini tekrardan yüksek bütçeli bir iş ile canlandırır.